Bir su tankının dibinde suyun sızdığı A alanlı bir deliğe sahip olduğunu varsayalım. Buradaki tankın aslında sızdığı alanı A ile gösterelim. Küçük A ile. Şuraya hemen not ediyorum. Sızdığı alan. Bu aslında önemli bir nicelik olacak. Çünkü bizim Toricelli yasasını aslında diferansiyel denklemlere geldiğimizden beri anlatıyordum. Örnek amaçlı. Bu videoda onların size aslında detaylı anlatımını anlatacağım. Önemli bir diferansiyel denklem olduğu için de umarım keyif alırsınız ve öğrenirsiniz. Şimdi bu da aslında T zamanında tankta suyun derinliğini YT ve hacmini de VT ile gösterelim. Yani kısacası bizim suyun derinliği ile hacmimiz zamana bağlılar. Aslında bu takdirde akan suyun hızının, buradaki akan suyun hızının kök içinde 2 çarpı G çarpı Y olduğunu farz edelim. Bunların ne olduğunu açıklayacağız. Aslında buradaki G yer çekimi ivmesi olarak da kabul edilebilir. Evet. Burada aslında çok büyük bir şey görmüyorum. Bu video bunun ispatıyla geçmeyecek elbette. Şimdi madem bu böyle, buradaki V eşittir kök içinde 2GY olmak akla uygun ve ideal koşullar altında da doğru. Ve bu aslında suyun yüzeyinden deliğe de serbestçe düşen bir su damlasının hızına eşit. Bunu da biliyoruz. Bu onun hızı. Bu formül sistemin kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamının sabit olduğu varsayımıyla başlayarak çıkarılacak. Öncelikle bunu söyleyelim. Yani kinetik enerjimiz ve diğer enerjilerimiz, daha doğrusu şöyle şey diyelim, potansiyel enerjimiz değişmeyecek. Gerçek koşullar altındaki bir delikten çıkan bir su fıskiyesinin sıkıştırılmasını hesaba katarak aslında V eşittir C çarpı kök içinde 2GY olarak ifade edilir, bilginiz olsun. Burada C de 0 ile 1 arasında deneysel bir sabit. Aslında genellikle sürekli akan az bir su için dolaylı olacak. 0.6 olarak dolaylı. Basit olsun diye aşağıdaki aslında biraz önce de vereceğim şeyi aşağı yazacağım için diyorum. Basit olsun diye de bir sonraki işlemde de C'yi 1 alacağız. 1 kabul edeceğiz. Buradaki aslında denklemin bir sonucu olarak da bizim hacmimizin zamana göre değişim oranı neye eşit olacaktır? Buradaki şeylerden yapacak olursak eksi A V'ye eşit oluyor. Bu da aslında eksi A çarpı 2G Y ediveriyor. Toricelli yasası aslında kök olarak bundan ibarettir.
Sonra da aslında buna bir denk olarak da buradaki 2g nasıl diyeyim, sabit olduğu için de kökün aslında bir nevi dışarısına alınabilir. Peki bunu nasıl yapacağız? Buraya tabii ki de 4g kare olarak alacak olursak. Eksi a çarpı 4g kareye de k dersek, daha doğrusu şöyle belirtelim. A çarpı 4g kareye k dersek de eksi k diyoruz çarpı y. Aslında bunu ben size diferansiyel denklemlere başlarken anlatmıştım. Bu videoda aslında bunların Torricelli yasasının güzel bir örnek olduğu için diferansiyel denklemlere uygulayacağız. Ondan sonra buradaki k da aslında kök içinde 2ky olarak da belirtilebilir elbette. Şöyle belirtelim. K eşittir A çarpı, şöyle biraz daha yukarı yazalım. A çarpı kök içinde 2g. Burası aslında oldukça bir giriş yeriydi. Fragman gibi düşünebilirsiniz. Çok böyle kafanızı karıştıracak bir şey yok. Ama buradaki K eşittir A çarpı kök 2e'yi elde ettikten sonra da bu su akıtan bir tank için Torricelli yasasının bir ifadesi olacak. Ve eğer de Y'ye bağlı olan A, yani AY, tankın delikten Y yüksekliğindeki yatay kesitinin alanını gösteriyorsa dilimleme ile hacim yöntemini kurabiliriz. Sonuçta hacim bizim integral olarak sıfırdan Y'ye olarak alabiliriz. Sonuçta Y'ye bağlı AY. Ki bunu da söylemiştik ama büyük AY. Yani AY derken Y çarpı DY. Hacmimizi bunu bulabiliriz. Sonuçta biz kalkülüsten integralin hacim bulma yöntemini biliyoruz. Bunu onu uygularsak aslında yanlış bir şey de söylemiş olmayız. Madem V eşittir integral içerisinde sıfırdan y'ye kadar y çarpı dy veriyor. Böylece hesabın temel teoremi yani dv bölü dt, şöyle de belirtelim. Dv bölü dy pardon ay olacak. Sonuçta integrali karşıya atabiliriz değil mi? Yani integrali karşıya atmak derken bunun ne olduğunu kestirebiliyoruz. Sonuçta burası aslında dv bölü dy. Onun sadece sınır değerleri verilmiş. Aslında dolayısıyla da dv bölü dt eşittir dv bölü dy çarpı dy bölü dt. Tanıdık geldi mi? Evet, bu bir zincir kuralı aslında. Zincir kuralından yararlanıyoruz. Ama bu da başka bir şeye eşit elbette. Burası da ay çarpı dy bölü dt. Şurayı hemen parantezler içerisine bir alalım. Şöyle de bir silelim, düzgün yazalım. O aslında Torricelli yasası kafanızı karıştıracak bir şey değil. Ama sizi zorlamak için veya ufkunuzu açmak için örneklem olarak verilebilir.
Bu Torricelli yasasının zorluğundan değil aslında yaratıcılığından ibarettir ki zaten de öyle. Biz bu videoda biraz önce de söylediğim gibi Torricelli yasasını diferansiyel denkleme vurgulayacağız. Aslında buradaki denklemlerin ispatını yapmayacağız. Şimdi madem biz böyle böyle diyoruz ama AY eşittir, daha doğrusu dV bölü dt eşittir AY çarpı dy bölü dt olmasını gerektiriyorsa nihayette aslında bizim bir önceki verdiğimiz denklemlerden yola çıkarak da şunu bilmemiz lazım. Madem burası AY çarpı dt, dy bölü dt, o zaman buradaki ifade eksi A çarpı 2 kök içerisinde 2kgy, bu da eksi 2 çarpı y. Sonuçta eksi 2 çarpı y neydi? Dv bölü dt idi. Bakın bu buna eşit. Tamam, biz burada aslında bulabiliriz. Bu oldukça basit bir değer. Bu da zorlamayacağız da zaten. Torricelli yasası bundan ibaret. Sonuçta ben size göstermiştim. Buradaki işlemi ve formülasyonları, analizleri yapmak çok zor değil. Ama işin asıl patladığı ve partinin asıl başladığı yerde bunu uygulamak. Sonuçta biz denklemi buluyoruz elbette ama bunu uygulamak için ne yapmamız lazım? Evet, bu videoda da zaten aslında bizim bunu yapmak için bu videoyu yapmamızın sebebi. Şimdi örnek diyelim. Bir önceki videoda, anlatımın mantığından yararlanarak bir örnek yapacağız. Buradaki aslında anlatacağım şeyler size oldukça yararlı bilgiler olabilir. Çünkü size diferansiyel denklemler ünitesi anlatıldığında içerisinde suyun zamanla değiştiği tanklar ve birbiri ardınca verilen tanklar elbette verilecektir. Şimdi bir yarı küresel tankın üst çapı 4 feet olsun. Bu arada üst çap diyelim, 4 feet üst çap. Feet'leri çevirmek için elbette belli başlı değerler vereceğim. Ve bu da değişken zaten, feet'in ne olduğunu yani şu anlık bilmenize gerek yok. Ve T sıfır anında su dolu olsun. Yani hiç zaman geçmeden su dolu. Başlangıcımızda su dolu. T eşittir sıfırda su dolu diyelim. Bu aslında önemli bir bilgi. Sonuçta bir tank başlangıçta dolu olduğunda bizim işimiz kolaylaşabiliyor elbette. Şimdi o anda tankın dibinde 1 inç çaplı bir dairesel delik açılsın. 1 inç çaplı dairesel delik diyelim. Ve tankın boşalması da ne kadar süre alacaktır diye bize sorulsun. Bunu yazmayacağım, zaten söyledim. Aslında biraz kafanız karıştı ve heyecanlanmış olabilirsiniz. Bu elbette çok doğal. Çünkü şu ana kadar size verdiğim diferansiyel denklemlerde böyle karmaşık bir problem vermedim. Sonuçta size sürekli aslında matematiksel değerler verdim. Böyle bir senaryoya sahip problem çok da vermedim.
Zaten size aşırı derecede de gelmeyecek. Sizden istenen aslında size verilen şeyi anlayıp yorumlamak ve uygulamak olduğu için buradaki problemler size aşırı derecede verilmese de çoğu zaman işinizi yaparken karşınıza çıkacaktır. Şimdi buradaki aslındaki dik üçgenden yararlanabiliriz. Sonuçta biz bu arada çizeyim, dik üçgen derken neyi kastediyorum diyebilirsiniz. Burası biraz kritik. Şimdi öncelikle bir tane daire çizelim. Şurayı hemen şöyle yana alalım. Biraz daha küçültelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınızdır zaten. Şimdi yarım daire demiştik. Burası aslında oldukça önemli. Madem biz yarım daire çiziyoruz, o zaman şuradaki değerlerimiz bizim şu aşağıdan gelene kadar şöyle bir şey elde edeceğiz, değil mi? Yani buna benzer bir şeyimiz var bizim. Sonra yeniden aynı daireyi elde edeceğiz ama bu sefer biraz daha küçük olsun. Sonuçta oturtmaya çalışıyorum şöyle. Evet, buna benzer bir şey olsun. Şimdi bu aslında problemi sizin daha iyi anlamanız için esas kısım. Bizim aslında uğraşacağımız yer şuradaki doluluk kısmıdır. Doluluk kısmı burası, yarım dairedeki tankın yeri doludur arkadaşlar. Burası dolu. Diğer yanı değil. Peki üçgen derken ben neyi kastediyorum? Şunu kastediyorum. Şimdi bir tane uzun çizgi düşünelim. Bunu aslında X, Y düzlemine oturttuğumuzda tam şu ortasından bir tane Y ekseni geçeceğini farz ederiz. Şurası Y diyelim. Y ekseni daha doğrusu. Buradaki Y ekseni aslında tankın uzunluğuyla belli bir noktada kesişecek. Tankın uzunluğu da aslında Y kadar veya 4 eksi Y gibi bir şey de olabilir. Size kalmış. Bize verilen bu. Ama asıl önemli yer şuradaki değerle buradaki bir üçgeni oluşturmak. Sonuçta buradaki tankın dolu yerinin bir yarıçapı. Peki madem böyle diyoruz, buradaki problemi çözmek için size aslında bir şuradaki üçgenin uzunluğunu vermem lazım, değil mi? Buraya 4 diyelim. O zaman biz buradaki yerdeki yeri aslında ikiye böldüğümüzde şurası y ve şuradaki noktanın uzunluğunda 4 eksi y olmaz mı? Buradaki mantığı çabuk bir şekilde kurabiliriz. Bu zaten çok zor değil. Bu zaten boşalan bir yarı küresel tank. Bizim aslında uğraşacağımız deney geometrimiz bundan ibaret.
Şimdi madem biz böyle filan diyoruz, buradaki denklemleri kuruyoruz. AY'yi bir isterseniz bulalım. Dairenin alanı nedir? Pi r karedir. Değil mi? O zaman buradaki r kareyi bulurken aslında şunu kullanmamız lazım. 4 eksi y kare artı r kare eşittir 16. Karşıya göndereceğiz. Buradaki 16 eksi 4 eksi y kare. Bunu hemen şuraya not ediyorum. Pi çarpı 16 eksi 4 eksi y kare. Buradaki aslında problemi düşünecek olursanız buradaki özdeşliği açtığınızda bizim aslında pi çarpı 8 y eksi y kareyi elde ettiğimizi bulursunuz. Burada aslında pi ve y ortak çarpan parantezine aldığınızda da pi y çarpı 8 eksi y'yi elde edersiniz. Bizim ay'miz yani bu fonksiyonumuz, biz bununla uğraşacağız. Şimdi burada madem bunu görüyoruz ve G'de 32 fit bölü, bakın buraya dikkat edin, 32 fit bölü saniye kare. Aslında bu yer çekimi ivmesi dememiz sebebi bu. O zaman ben bunu biraz önce yaptığım teoremle, daha doğrusu nasıl diyeyim, matematiksel formülasyonla birleştirdiğimde pi çarpı 8y eksi y kareyi ne ile çarpmıştım? Dy bölü dt ile çarpmıştım değil mi? Evet. Madem biz böyle yapıyoruz, o zaman aslında o v eşittir kök 2gy yerine bunu koymak kaldı. Yani sadece yerine koyuyoruz. Y yerine aslında bunu koyalım. Y yerine bunu koyduğumuzda da işlemleri yaptığımızda ben size anlatıyorum. Videoyu durdurup kendiniz de yaparsınız. Aslında kendinize çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Eksi pi çarpı, bakın buraya dikkat edin. 1 bölü 24 kare çarpı 2 çarpıyı şöyle göstereyim. Nokta çarpımı değil, haberiniz olsun. 32'yi elde ederiz. Aslında bir videoyu durdurun ve kendiniz bunu yapmaya çalışın. Tabii ben video gelmeden önce bunu yaptığım için kendim elbette şaklayabiliyorum. Bunu nasıl diyeyim şaklayabiliyor diye sorabilirsiniz. Ben tabii kendime önce de anlattım. Sonuçta biz buradaki açtığımızda bunu elde ediyoruz. Yani burada aslında öyle integral alma o var diye böyle bir şey yok. Sadece denklem yerine bunu koyuyoruz. Şimdi madem böyle, şimdi asıl integral alma yerine geçecek olursak. Y'leri bir tarafa, dt'leri de bir tarafa toplayalım. Bakalım ne elde ediyoruz. Burada biz integrali çözdüğümüzde, yani her yerin karesini aldığımızda bakın şu değeri bulmuş olacağız. 8y üzeri 1 bölü 2 eksi y 3 bölü 2. Ne yaparsınız da bunu bulursunuz? Dy'yi buraya daha doğrusu bırakırsınız, dt'yi de yana atarsınız. Sonra buradaki y'leri toplamak için karşıya bunu gönderirsiniz. Çünkü burada bir tane y var ya, sabitleri bir tarafa, bir taraflara da şeyleri toplamak istiyoruz. Ki sabitler, bakın sabitler Toplandığında integral içerisinde eksi 1 bölü 72 elde ediyor. Eksiyi şuraya pıştıklayalım. Burası da 1 bölü 72 dt elde ediyoruz. Yani aslında size ayrılabilir diferansiyel denklemler konusunda da biraz bilgi verdim. Çünkü bunun çözümü ayrılabilir diferansiyel denklemler. Eğer bunu yaparsanız, bu metodu uygularsanız, sabitleri bir tarafa, y'leri bir tarafa toplarsanız işiniz kolaylaşacaktır elbette. Ama burada tabii elbette şu integrali çözdüğümüzde de ayrılabilir diferansiyel denklem dediysek söylüyorum. Artı c'yi de koymamız lazım. Şimdi madem böyle dy'yi hemen paylaştıralım. 8. Bunun üstünü 1 arttırdığımızda, yani integralini aldığımızda y üzeri 1 bölü 2'nin şuradaki dy'yi buraya açtığımızda buradaki integralin cevabı 16 bölü 3 kere y üzeri 3 bölü 2 olur. Yani burası anlamak çok zor değil. Sonuçta y üzeri 1 bölü 2'nin integralini alıyorsunuz. Bunu söylemeyeceğim. İntegral alma kurallarını yani tekrar edebilirsiniz hatırlamıyorsanız. Y üzeri eksi 3 bölü 2'nin de y'ye göre türevi 2 bölü 5 kere y üzeri 5 bölü 2. Bunu bilmemiz lazım. Sonuçta buradaki ifade de oldukça kolay. Eksi t bölü 72 yani eksi 1 bölü 72 kere t artı c bir de. Burası oldukça basit. Şimdi madem ben bu denklemi böyle bıraktım ama şunu da yapmak istiyorum aslında, bunu bir vermem lazım. Y'nin 0 iken, daha doğrusu y'nin bağlı olduğu değişken 0 iken y'nin 4 olduğunu farz edelim. Madem böyle hemen yerine koyuyorum. Yani burası oldukça basit bir şey olacak. C'yi sadece bulmak için ne yapmam lazım? Bunu karşıya atacağım. Hemen yerine yazıyorum. 16 bölü 3 kere 4 üzeri 3 bölü 2 eksi 2 bölü 5 kere 4 üzeri 5 bölü 2 eksi t, y t'ye bağlıydı ya. Oradan yani onu söylemeye çalışıyorum aslında bir nevi. Bunu da bir belirteyim. Şurası ne elde ediyorduk? Şöyle. Yani asıl c'miz ne elde edeceğiz? Onu da bir belirteyim. Şurası şu şekilde elde etmiş oluyoruz. Yani y şeye bağlıydı ya. O yüzden demek istiyorum yani. Kafanız karışmasın. Buradaki işlemi yaptığımızda tabii ki de hesap makinesiyle ben bunu uzun uzun anlatmayacağım. C'mizin 448 bölü 15 olduğunu bulmuştum. Şimdi notlarıma bakıyorum. 448 bölü 15. C'miz bu. Peki tam y eşittir 0 olduğunda yani t'yi de mi unutacağız? Ona haksızlık mı edeceğiz? T çünkü y t'ye bağlı ya. T bakın 72 çarpı 448 bölü 15 olur. Burayı 72'yi karşıya atarsanız tabii. Eksiği de unutmamanız lazım. Bu yaklaşık olarak aslında Saniye cinsinden düşünecek olursak 2150 S ediyor. Yani SN ya S. Yani fark etmez. Şimdi madem bu bu şekilde olduğunda tankın da boş olduğu yorumunu yapmamız lazım. Tank boş. Neden? Çünkü şu an biz de yaptığımız denklemde tankın boşaldığını söylemiştik. Şimdi başka bir deyimle de yaklaşık 35 dakika 50 saniyede boşalıyor. Bunları birlikte işlemli yaparsanız sonuçta burada biz sabit sayılar bulduk ve bunları yaptık. Sonuçta 2150 S 35 dakika yani saniye 35 dakika 50 saniye demek. 35 dakika 50 saniyede de boşalıyor. Böylece tankın boşalması 36 dakikadan daha az bir zaman alıyor.